Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün yine çoklu menekşem var spagnum yosununda. Onları çıkaracağım. Onları nasıl bir saksıya veya nasıl bir seraya yerleştirdim onları göstereceğim. Önce çıkaracağım. İki video olacak bu da zannediyorum. Fazla sıkmak istemiyorum. Kısa videolar çekmek istiyorum. Önce bu 3 tane bir menekşem var. Renkleri harika. Yeni açmaya başladılar. Onları gösterip tekrar menekşe dikimine başlayacağız. Daha doğrusu spagnumdan ayırıp ondan sonra menekşe dikimine başlayacağız. Şu güzelliklere bir bakar mısınız? Ne kadar güzeller. O kadar keyifleri yerinde. Birkaç gün sonra ilaçlamaları yapılacak. Her ay ilaçlamasını yapıyorum. Mite olmasın diye, hastalık gelmesin diye. Biraz zor oluyor ama bu hastalık döneminde bilhassa çok zor oluyor. Eşim sağ olsun yardım ediyor. Burada güzel bir menekşem daha var. Bunu daha önce göstermiştim ama bunun arkadaşlar birazcık keyfi kaçık. Biraz yapraklar böyle içe kıvrılmaya başladı ama birkaç gün sonra bir bakacağım şöyle. Ondan sonra ne olduğunu anlayacağım inşallah. Ama diğer yapraklar çok sert ve güzel. Şurada bir spa, daha doğrusu fitilli sulamada olan bir menekşem var. Şu güzelliğe bir bakın. Ne kadar güzeller. Arkadaşlar o kadar yoruyor ki bu iş beni aslında ama bırakamıyorum. Mümkünü yok. Şimdi arkadaşlar burada benim spagnumda bir sürü menekşem var. Şimdi onu çıkaracağım. Bunları ayıracağım. Ondan sonra şurada minyatür menekşelerim var. Onları dikeceğim. Şurada da var. Bu minyatür menekşeler fazla büyümüyor biliyorsunuz. Onları halledeceğiz. Şunu böyle büsbütün ne kadar güzeller görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir tepsi aldım. Bunları tek tek çıkaracağım.
Ne kadar güzeller. Bunları aynı tür olanları bir tarafa koyacağım. Saksılarını hazırladım. Tarihlerini attım. Birazdan dikeceğim onları da inşallah. Bir ikinci videoda onları da göstereceğim size. Harika gelişim göstermişler. Bunları hangi tarihte diktiğimi bilmiyorum ama yazıyordur mutlaka. Birinci ayın 14'ünde dikmişim. Yani 10 ay falan olmuş bunlar dikileli spagnuma. Minnacık minnacıklardı o zamanlar. Gayet güzel gelişmiş. Burada küçücük bir menekşe var. Bu kötü yapraklarını alacağım ben. Burada trail bir menekşem var. Hemen yedekleme yapıyorum. Kaybederim diye yeni aldığım menekşeleri. Bunlar da zannediyorum o dönemden kalma menekşelerim. Çok güzeller. Aynı cins olanları bir yere dikeceğim. Diğerlerini ayrı ayrı dikeceğim. Bu zannediyorum kök çürümesi yaşadığım bir menekşeydi. Bunu kökünden beraber dikmişim. O da çok güzel tutmuş. Şu küçükleri daha sonra, önce büyükleri yapayım. Küçükleri daha sonra halledebilirim. Yapraklar o kadar taze ki hemen tutar tutmaz kırılıyorlar. Aralarından o kadar çok küçük menekşe çıkacak ki onları da küçük küçük saksılar hazırladım. Onlara dikeceğim. Minyatür menekşelerim var. Onları dikeceğim birazdan.
Şuna bakın. Her taraf menekşe doldu. İnşallah yakında yine bir satış yapabilirim. Bir iyice şöyle düzene girsin. Uzun süredir biliyorsunuz rahatsızdım. O yüzden temizlik yapamadım. Bu temizlik işleri var. Onları hallettireceğim. Ondan sonra artık resim yapmaya da başlayacağım inşallah. Çok özledim resim yapmayı da. Ramazan'dan bu yana hiç fırçayı elime alamadım. Resim yapmak benim için ayrı bir tutku. Önceleri başlıyorum resme, bir bocalıyorum. Ondan sonra rayına oturuyor her şey. İnşallah resme de başlayacağım. Çünkü İstanbul'a gittiğimde bir sürü boya aldım. Harikalar. Şu kötü yapraklarını alacağım. Bunları aynı tür menekşe zannediyorum. Böylece dikeceğim bunları. Üçünü, dördünü bir. Bu küçükleri taşa dikerim belki. Taşta biliyorsunuz ben bir sürü menekşe yetiştiriyorum. Taşa dikerim. Orada güzel gelişim gösteriyorlar çünkü. O kadar çok ki aralarından mutlaka daha çıkar. Şurada bakar mısınız ne kadar güzel. Şöyle aralarına bakacağım. Şurada var bir tane menekşe. Şu güzelliğe bir bakın. Bunu görmesem o arada kaynayacak. Atar mıyım ben bu güzeli?
Şurada var bir tane. Menekşeye doyamayan ben. Dikiyorum, koyacak yer bulamıyorum. Bu sefer birazcık satışa çıkarıyorum. Sağ olsun hemen arkadaşlar, bana alışkın olan arkadaşlar hemen alıyorlar sağ olsunlar. Şu güzelliğe bakın. Aralarından mutlaka daha çok çıkacak. Şimdi küçük minyatür menekşelerime bakalım bir de. Şurada minyatür, buna hep minyatür menekşelerimi diktim. Şöyle tutarsam daha güzel olacak. Ayrı bir yere koyayım onları da. Bunlar hep minyatür menekşe. Şurada bir tane daha var, onu da alayım. Harikalar. Bunu böylece bırakacağım. Gene kenarlarına ben mutlaka bir menekşe dikerim. Bunun kenarlarına. Çünkü çok boşluk var kabında. O yapraklar kırıldığında filan ucuna tutturuyorum. Şurada var birkaç tane minyatür menekşe. Çok güzeller. Arkadaşlar şimdilik bu kadar videom. Ben şimdi birazdan yine dikmeye başlayacağım. Fazla da sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğer videoma birazdan başlayacağım dikmeye. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.